Değerli yurttaşlarım, değerli polis kardeşlerim, başınız sağ olsun. Dün 3 genç polis kardeşimiz intihar etti. Allah rahmet eylesin. Devlet kendilerine vatandaşı, iç barışı korumak için silah vermişti ve bu 3 polis kardeşimiz bu silahları kendilerine yönelttiler ve tetiği çektiler. Bugün 179 yıllık polis teşkilatında son dönemlerde yaşanan ağır psikolojik sorunlar ve bu psikolojik sorunların neticesinde gerçekleşen intihar olayları ile ilgili konuşmak istiyorum. Zafer Partisi toplumu derinden yaralayan ve infial yaratan olaylara dair hiçbir zaman sessiz kalmadı ve her zaman sizin karşınıza çıktık ve düşüncelerimizi paylaştık. Bugün de aynı şeyi yapacağız. Üzerinde çok konuşulan, maalesef son günlerde gündeme gelen, araştırma önergeleri verilen bir konuyu, emniyet mensuplarımızın durumunu konuşacağız. Türk Polis Teşkilatı tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kamu düzeninin sağlanması, yasal düzenlemelerin uygulanması, acil durumlara müdahale, suçla mücadele, toplum destekli polislik, trafik düzenlenmesi, devlet güvenliği ve istihbarat, terörle mücadele, teknolojik ve bilimsel gelişmeler, eğitim ve bilinçlendirme faaliyetleri gibi birçok alanda etkin ve etkili bir şekilde görevini ifa etmek için çalışıyor. Türk Polis Teşkilatı'nın bu benzeri görevleri toplumun genel güvenliğini, huzurunu ve düzenini sağlamak için hayati bir rol oynuyor. Bu teşkilatın, polis teşkilatımızın etkin ve verimli çalışması toplumun refah ve güvenliği için hiç şüphesiz vazgeçilmez bir husus. Devleti sokakta polis olarak görürüz. Peki bu kadar önemli görevleri ifade eden bir teşkilat başarıyla gündeme gelmesi gerekirken neden intiharlarla da sık sık haberlere düşüyor? Evet, 2024'ün ilk 4 ayında maalesef 25'ten fazla polis intihar etmişti. Dün gerçekleşenlerle bu sayı 30'a yaklaştı. Emniyet Teşkilatı personelinin sorunlarının ve polisleri intihara sürükleyen nedenlerin tespit edilmesi ve çözülmesi için ve polislerin çalışma şartlarının düzeltilmesi için meclise araştırma önergeleri verildi ve bunlar Saray İttifakı'nın milletvekillerinin oylarıyla reddedildi.
Peki bu kadar acı bir durum ortadayken neden bir araştırma önergesi reddedilir? Neden çekilir? Anlaşılır gibi değil. Polisler sabah evden çıkarken akşam hangi saatte geri döneceklerini bilmiyorlar. Çünkü amirin iki dudağının arasında çıkacak bir kelimeyle 24 saat bu uzayabilir. Amir de keyfinden bu emri vermez. O da görevinin başında kalmak zorundadır. Akşam 6-7 gibi gece mesaisine gelir, sabaha kadar çalışıp tam eve dönmeyi düşünürken eğer akşam maç varsa tekrar maça görev yazılır. Yine maç bitimi ne zaman çıkıp evine gideceği belli değildir. Dinlenmesi, ailesiyle vakit geçirmesi gereken bir zamanda fazladan çalışır. Peki bunun için maaş alır mı? Fazladan hayır, almaz. Bazen şehir dışlarına yollanır. Aç aç görevde tutulur. Özlük anlamında polis maaşları birçok kamu kurumundaki görev yapan memura nazaran çok düşük seviyelerde kalmaktadır. Tazminatları enflasyon karşısında neredeyse pula dönüşmüştür. Özellikle büyük şehirlerde görev yapan polisler çok bıkkın. Artan kira fiyatları ve hayat pahalılığı nedeniyle gerçekten yaşam mücadelesi veriyorlar. Diğer memurlar gibi. Amiriyle sorun olan polisler maalesef iki satır yazı ile hastaneye sevk edilerek silahları ellerinden alınıyor. Siyasi baskılar bir yana. Amirler tarafından bu da baskı aracı olarak kullanılıyor. Çünkü amirlerin üzerinde de siyaset baskısı var. Ağır çalışma koşulları, mobbing ve intihar ve psikolojik bunalımlarla gündeme gelen polisler için ne yapılıyor? Psikolojisi bozulan binlerce polis memuru silahlarını bırakarak şu anda silahsız olarak görev yapmakta deniliyor. Doğru mu? Bunu öğrenmek istiyoruz. Kaç tane polis memuru psikolojik tedavi görüyor ağır çalışma şartlarından dolayı ve ekonomik krizden dolayı? Kaç tanesi kalp krizi geçirerek vefat etti? Öğrenmek istiyoruz. Polisin sorunlarına ek olarak ikinci şarka gitmeleri ve aile düzenlerinin yıkılması var. Bütün bunlar birleşince evet, polislerin intihar ettiğini öğreniyoruz. Polisleri intihara sürükleyen nedenlerin tespit edilip çözülmesi ile polislerin çalışma şartlarının iyileştirilmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne araştırma önergeleri verildiğinde artık bunların reddedilmemesi gerekiyor. Açık açık bunları konuşalım. Ve bunun için çalıştaylar sivil toplum örgütlerinin, üniversitelerin desteğiyle düzenlensin. Çünkü polis gittikçe sahipsiz olduğunu düşünüyor. Geçtiğimiz günlerde basında polis intiharlarına dair bir anket yayınlandı ve çok çarpıcı sonuçlar ortaya çıktı. Kamuoyunda da tartışıldığını gördüm. Ben de bu anketi, raporu istedim ve gerçekten çok vahim bir durum var. Aslında bakın en vahimi ne biliyor musunuz? Polisler sahipsiz ve değersiz olduğu hissine kapılıyorlar.
Bu çok kötü. Bu çok kötü gerçekten. Bu ülkeyi yönetenlere sesleniyorum. Polise bu duyguyu vermeniz çok tehlikeli. Peki polis memurunun gelebileceği, başvurabileceği bir sendikası var mı? Hayır, o da yok. Yani Afrika ülkelerinde bile var. Avrupa ülkelerini geçtim ama Türkiye'de polisin sendika kurması yasak. Kuran bir tane sendika var bu konuda çalışmalar yapan ama onların üzerinde de korkunç bir baskı var ve çalışmamaları için ellerinden geleni bakanlığın yaptığını görüyoruz. Oysa hayır, bundan korkmamak lazım ve polisin sahipsiz olduğu duygusunu polisten almak, polisin hayat şartlarını, çalışma şartlarını yeniden düzenlemek lazım. Ben hayatının son 22 senesini bir polis memuruyla birlikte sabahtan akşama kadar Türkiye'nin her yerinde koruma polisleriyle geçirmiş bir insan olarak polisin günlük hayatta karşısına çıkabileceği zorlukları hem de eski bir polis hocası, polis akademisi hocası olarak gayet iyi biliyorum. Evet, polisimize sahip çıkalım. Polisimizin içinde bulunduğu ağır çalışma koşullarının iyileştirilmesinin, düzenlenmesinin zamanı gelmiştir. Bu noktada altını çizmek istediğimiz bir husus daha var. Herhalde bir hafta kadar, 2 hafta oldu. Manisa'da bir konser sırasında kavga çıkıyor ve bir saldırgan elinde bıçakla orada bir gence saldırıyor, onu bıçaklamaya başlıyor ve polis de bu bıçaklayan zatı durdurmak için zatı bacağından vuruyor. Ama herhalde atar damara geldi kurşun ve kişi ölüyor. Şimdi bu polis arkadaş görevine son verildi, silahına el konuldu ve yargılanacak, muhtemelen ceza alacak ve meslekten de ihraç edilecek. Bu konuda hızla bir yeni yasal düzenlemeye ihtiyaç var. Eğer bu tür garip bir hukuk uygularsanız, dürüst vatandaşların saldırganlardan koruması gereken polisleri görevlerini yapmaktan alıkoyarsınız. Ve pratikten biliyorum ki birçok polis böyle olaylar karşısında hürriyetini, mesleğini kaybetmemek için müdahale etmekten kaçınıyor.
Kendilerine sorulduğu zaman da amirleri tarafından neden müdahale etmedin diye çok haklı bir soruyla cevap veriyor. Hapse girdiğimde çocuklarımı siz mi besleyeceksiniz, siz mi bakacaksınız? Buna hiçbir amirin vereceği cevap yok. Bu amirin de işi değil. Bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işi. Bununla ilgili yeni bir hukuki düzenleme yapılmalı ve bu düzenleme polise bu tür olaylarda silah kullandığı zaman ceza almayacağı, mesleğini kaybetmeyeceği, hapse girmeyeceği bir hukuki güvence sağlamalı. Tabii ki çok net çizilmiş sınırlar içerisinde hukuk tarafından. Evet, sevgili polis kardeşlerim, hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Allah yardımcınız olsun. Zor bir süreçten ülkemiz geçiyor. Zor bir süreçten bu ekonomik kriz adı altında bütün dar gelirli yurttaşlarımız geçiyor. Siz de bu zor süreçten zor çalışma şartları altında geçiyorsunuz. Ama bunları aşacağız. Moralinizi bozmayın. Bu sıkıntılı günler elbet aşılacak. Devletin ve milletin hizmetinde yapmış olduğunuz fedakarlıklardan dolayı hepinize ayrı ayrı bütün Zafer Partililer adına tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.